Neyiniz oluyor hikaye? Arkadaşınız. Çok kardeşim değil mi? Ya.
Yani bir şekilde ettik. Hepimiz dışarıda bulduk yani. Bu değişir. İki arkadaşımızı kaybettik yanımızda. Geçmiş olsun. Şoför son tur belki değişti yani. Hiçbir
Şoförün arka koltuğunda. Saat beşi kırk geçe vermişiz. Şimdi hatırladım. Çünkü bir yaşlı teyze namaza gitti. Orada benzinlik gibi yerde şey namaz yeri de vardı. Hiç uykulu gibi durmuyordu yani. Molada da gördüğümde de uyanıktı. Son beş dakikada nasıl oldu bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani. Orada ben gözümü kapatmışım, hiç hatırlamıyorum. Evet, gördüm. Diyordu yani. Biz herhalde uykusu gelmesin diye yapıyor dedik yani. Değil. Yani onu da bir sesinden anladık. Ben baktım. Herhalde dedim uyumasın diye ama hiç uykulu bir hali yoktu.
Sizin emniyet kemeriniz mi takılıydı?
Bizim kemerimiz takılıydı.
Girmemiş, röntgene gönderdi. Ama omurga kırığı kısaca.
Hava da yeni aydınlanma başlamıştı. Birden bariyerlere çarpıp taklatma başladı. O kadar. Ondan sonra ben işindeydim. Hanım kemerle bağlı. Buna bir şey bunu çıkardık.